Çınarcık'ta gençlerin zaman geçirebileceği en iyi yer neresidir?
Sahil olabilir, kafeler olabilir. Çınarcığımız güzel, gelebilirler.
Öğrenciliğim burada geçti. Aslında gençlerin vakit geçirebileceği bir yer, bir alan yok. Sadece kafeler dışında bir alan, bir meydan yok.
Şu anda Çınarcık'ta gençlerin zaman geçirebileceği çok fazla bir alternatif yok. Lakin bir tane spor salonumuz var bakanlığımızın yaptığı. Spor salonumuza gidiyor gençler. Şu andaki de yeni kaymakamımız bununla ilgili çalışmalar yapıyor. İnşallah gençlerimiz için daha çeşitli aktiviteler olacak. Ama şu an için belediyenin yapmış olduğu herhangi bir aktivite yok.
Çınarcık'ta en iyi yer bence sahildir. Sahilde çünkü burada gördüğünüz gibi zaten balık tutmak için falan imkan var. Ben de balık tutmayı seven bir insanım. Balık tutuyorum. Onun haricinde sahil şeridinde yürümek, işte havalar da güzelleşti zaten.
Kafeler var, Yalova'da var. Yerler, güzel yerler var abla. Oyun yerleri var. Parkta vakit geçiriyoruz. Çekirdek kola falan. Öyle.
İlk öncelikle Çınarcık'taki gençlerin zaman geçirebileceği açıkçası pek bir yer yok. Çınarcık'ta gençlerin zaman geçirebilmesi için şahsen Anadolu Lisesi'ne gidiyorum ben. Arkadaşlarımdan da biliyorum bunu, uzun süredir Çınarcık'tayız. Gençler maksimum sahil kenarlarında belirli etkinlikler yapabiliyor. Aynı şekilde kafelerde gezebiliyor. Aynı şekilde sadece burada tek bir oyun istasyon yerimiz var. Çeşitli oyun makineleri var orada. Onlarda oyun oynayabilirsiniz. Onun dışında Çınarcık'taki gençlerin pek bir şey yapabileceği bir yer yok.
Yani öyle kesin bir yer yok ama sahil bandında.
Bence bu sahil.
Çınarcık'ta Yalova merkezde olduğu kadar bir aktivite olmuyor. Gençlerin vakit geçirebileceği, eğlenebileceği konserler vesaire yapılamıyor maalesef.